O zaman kamerayı sabitlerim.
Belki şuraya sabitlerim. Şimdilik çekeyim de.
Tamam.
Çok sıkıcı olur öyle değil mi?
Tamam tamam.
Sen zaten sıkıcısın.
Bir işe yaramazsın sen. Başlayalım.
Tamam. 3.
Evet. Saçma sapan bir videoyla da karşınızdayız.
Ben sana sorayım. Sen cevapla. Akış olsun videoda. Sen çok heyecanlandın. Hayır, niye böyle heyecanlandın ki?
Bilmiyorum. Gece bir uykum var, o yüzden olabilir.
Uykun varsa neden?
Evet, Münire marketten yine bir saçma sapan bir şey bulmuş getirdi.
Evet, ben böyle şeyleri denemeyi gerçekten seviyorum.
Sen denemiyorsun yalnız. Ben deniyorum.
Tamam, hadi deneyelim. Bir aylardır çiğ köfte yiyemedik.
Tamam. Tamam şimdi tarif yok.
Bir dakika, bir dakika. Madem onu gösterdin, deniyoruz. Ne o? O ne?
Bu çiğ köfte.
Seti, kiti.
Seti. Evet.
İşte
Yani içinde çoğu şey var zaten.
mesela.
Çiğ köftemiz kırmızı, çiğ köftemiz kırmızı. Tez yoğur emmim kızı, tez yoğur emmim kızı. Hemen yiyip gidelim, hemen yiyip gidelim. Kimse görmesin bizi, kimse görmesin bizi. Emmim kızı gel otur, yüzüm kara çul yoktur. Dedim bir çay içelim, demlik delik su yoktur. Emmim kızı gel otur, yüzüm kara çul yoktur. Dedim yemek yapalım, tava delik yağ yoktur.
Aa, düşüyor. Bak bir şey söyleyeyim. Hamza uyanırsa ben burada videoyu keser koşarım. Kendimi. Ah. Ay yok, yukarıdaki ne sesi? Şoka uğradım ya.
Anlamadım.
Gelsen doğra soğanı,
Eldivenimi yıkadım bu arada.
Geçen hangi videoda yıkayacağım deyip de <laughs> yıkamamıştın? Ha şekerpare videosunu ama onu buraya eklemedik.
Neyse yine de güzeldi şekerpare.
Şekerpare 10 numaraydı. Bugün sana mesaj atacaktım bir daha yapalım diye. Vallahi unuttum. Çok güzeldi.
Ben sana söyleyeyim, bence bu salça az olacak. Bilmiyorum, sen bilirsin.
Ama öbürü domates salçası.
Olsun. Neyse.
Yok ya, az olmaz, az olmaz. Uğur onun 1 kilo olanına 5-6 kaşık salça koyuyorum. Orada 2-3 kaşık salça var. Tamam, çok çok şey yapmayalım. Onlar cır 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 yapıyor çünkü çıkıyor şeyde.
Tamam.
Çünkü biz video editlemediğimiz için biz rahatsız etmeyelim.
Evet. Evet, bizim video programımız olmadığı için.
Ya biz zaten geleceğe anı bırakıyoruz.
Yağı koyuyorum yağı.
Evet hadi dök.
Aa, neyse.
Mesela ben nasıl yapıyorum söyleyeyim mi?
Hı.
Ben o isotu o yağın içine karıştırıp biraz bekletip sonra döküyorum. O da benim tarzım.
Bu sen öyle yapıyorsun, ben böyle yapıyorum.
Bu arada ben isotu da çok seviyorum. Sumağı da.
Ne kadar çok atmıyorum.
Benim sınırım yok biliyorsun.
Pul biber de atsaydım. Neyse.
Getireyim mi?
Yok.
Pul biber geldi.
Evet, pul biber uçtu geldi mutfaktan.
Onun ağzını açabilirsin.
Pul biber de atalım.
Var ya, saati göstereyim mi size? 2'ye çeyrek var gece. Ve Uğur işten geldi.
Evet, işten geldim, o yüzden biraz şey olabilir.
Yorgun gün.
Yorgunum, evet.
Bir de Uğur bu arada bu karantinada hala çalışanlardan maalesef. Ablam gibi, eniştem gibi.
Hem de havalimanında.
Uğur hem de <laughs> havalimanında. <laughs> Yani emekçiler çalışıyor.
Yoğurmaya
Bizim gibi evde oturanlar da çiğ köfte yiyor. Öyle. Bu işler böyle. Adam geliyor bir de çiğ köfte yoğuruyor. Al sana ah. Yani. Bence bu videoyu yüklemeyelim.
bence de
Annemler izleyecek. Diyecekler ki ne yapıyorsun sen?
bayağı da şey çıktı ha.
Sen mesela kaç tane çiğ köfte yersin?
Ben mi?
Sınırın nedir?
Sınırım yok.
Benim de çiğ köftede asla sınırım yok. Bitene kadar yerim. Çekirdeği yemeyi bırakabilirim ama çiğ köfteye asla.
Bunu kaç dakika yoğuracaktık ya?
Onu birazcık yoğurduktan sonra biraz su ekleyip bir daha yoğuracağız. Çünkü o yani olmadı onlar daha tıkır tıkır değil mi?
Hı hı. Bence bunu Biraz salça katabiliriz kıza rengini alması için.
O zaman ben sana salça getireyim.
Bence salça da güzel olur yani, sen bilirsin.
Benim için biraz da kimyon atsın. Benim için biraz da kimyon atar mısın? Ben çok seviyorum kimyon.
Kimyonu, ha kimyon.
Kimyon.
Atayım.
Hadi bolca at. Bir çay kaşığından fazla atabilirsin. At at at. At at.
Tamam ya.
Tamam.
Oo, bu da güzel kokuyor be. Ben diyorum ki buna biber attım.
Tamam. Onu at o zaman. Biber salçası gibi olsun diye de biraz daha pul biber bas.
Attım ya. Bak.
İyi peki.
Neyse, bu amacından dışarı çıktı bence bu iş.
Ya zaten bu da hazır bir çiğ köfteydi. Biz bunu denemek için aldık ama şu an biz orijinale doğru gidiyoruz yani. <laughs> Sadece onun fıtısını kullandık o kadar.
Evet.
Gerçekten.
Katmamamız gereken her şeyi kattık.
Aynen öyle. Sadece suyunu fazla kattık herhalde. <laughs> Sadece suyun ölçüsüne uyduk.
Aynen.
Bunun yumurtalısı da var biliyor musun?
Neyim be? Çiğ köfte mi?
Çiğ köftenin. Yani o da orijinal bir tarif. Yumurtayı yağda yapıp içine katıp yoğuruyorlar.
Şu şeyi dökeyim mi nar ekşisini?
Antep'te mi öyle yapıyorlardı acaba? Dök.
Dökeyim mi? Döküyorum.
Dök. Ama şimdiden olmuş gibi.
Dur bir dakika ya, hemen ne olmuş hemen?
Bir şey eksik.
Sarımsak.
Orada tozu var, onu koyabilirsin.
Dökeceğim. Sarımsağı iyi mi?
Tuzu eksik.
Tuzu mu eksik?
Limon da eksik.
Tamam ver hadi getir.
Bir de dediğin gibi salçası eksik biraz da. Ama şimdi karışmadı, daha karışacak.
Ya. Dur bir de ben bakayım.
Tam şapırdatma ağzını, yeter. <laughs> Allah Allah. Gurme sanki.
Evet bence de tuz eksik.
Tamam getireyim. Tuz götürüyorum. Al sana tuz.
Şöyle şöyle kamera var mı?
Ne bileyim at işte, tadı yerine gelsin.
Var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Acı oldu ha baya.
Olsun. Çiğ köfte acı olur zaten.
Şimdi bu basit olduğu için tek elle yapıyorum. Normal çiğ köfte tek elle olmaz da.
Zaten sen hamur yoğurur gibi çiğ köfte yoğuruyorsun.
<laughs>
Ben çok güzel yapıyorum bunu. Gerçekten. Şimdi bak. Asla mütevazı olamayacağım konular.
Gel buyur.
Ellerim de şuradan gitmiyor. Asla mütevazı olamayacağım konulardan birisi çiğ köftedir. Kesinlikle. Güzel yoğururum. Uğur da çok güzel yapıyor aslında orijinalini. Şu an yorgun bence ondan.
Yok, orijinalini de yaparız ya, dur.
Dur, şey soracaktım sana.
Yapsana.
Heh. Su mu?
Dur ben alayım.
Dur soracaktım, unuttum ya. Ne soracağımı.
Suyu az koyacağım değil mi ya?
Az koy, kıvamına bak. Hatırlayayım geliyorum. İşler değişti.
Ne yapacağız?
Limonlu sarımsak.
Bunu sıkacağım mı bunları?
Bunları sık, o kabuklarıyla birlikte yoğurabilirsin. Yıkadım yüzlerini.
Çok zor bir soru sordun.
Baya baya zor bir soru sormuşum yine.
İyi de her şeyi güzel yapıyorsun şimdi, ben sana ne diyeyim?
Yani mesela şunu bir tek Münire güzel yapar dediğin bir şey var mı?
Tamam, o çorba var ya o.
Hangi çorba?
Terbiyeli tavuklu.
Ha, tavuk çorbası.
Ama evet o.
Evet. Annem de güzel yapıyor ama.
Onu ben sana evlenmeden önce yemedim ben o çorbayı hiç.
Onu annem... Aslında o Halime Sultan'ın icat ettiği bir çorba. Ama sonra annem onu geliştirdi. Ve ben zirveye çıkardım.
Sen de mutasyona mı?
Neslihan'ın çorbası.
Oo.
Onu ben yapabilmiş miydim? <laughs> Ama aşk olsun, abim bile yapabilmişti.
Ya. Ben şunu bir deneyeyim mi?
Dene hadi. Oldu mu hemen? Daha 15 dakika bile olmuş gerçi. Olmuş mu?
Vallahi.
Ama çiğ köfteciler bile dürüm yapıyorken içine 3 tane koyuyor, bir tane müşteriye veriyorlar lan. Bakalım olmuş mu?
Ye bakalım.
Çok güzel olmuş.
Vallahi.
Hı hı. Muhteşem.
Biraz daha su katsam katmayayım mı?
Mm-mm. Mm-mm. Kesinlikle tam ayarında.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Biraz yağ mı koysak?
Getireyim mi?
Getir az.
Yağ götürüyorum. <laughs> Al.
Biraz parlasın.
Tamam. Dizecek misin? Marulları getireyim mi?
Yok yok, dur biraz.
Tamam. O zaman hadi şuraları toplayalım.
Yoğurur mu?
Oldu mu?
Hı?
Oldu mu?
Bence oldu.
Getireyim mi kıvırcıkları?
He? Getir getir, baksana ya.
Kıvırcıkları götürüyorum. Kıvırcıkları götürüyorum.
Şöyle şey yapalım. Ha, dur bir dakika, elimi biraz.
Zaten elin yağlı be.
Niye biliyor musun bak şimdi?
Bakıyorum.
Böyle
Yakından bakalım.
parlak olacak. Daha güzel görünecek. Hadi. Hazır. Bize çok satsam mı, ne yapsam?
Ama şu an binadakilere mi satsam? Miktar çok iyi. O ikimize yeter. O ne kadar büyük.
Küçük mü yapayım?
Biraz ya fark etmez ya, biz yiyeceğiz zaten.
Satmayacağız mı?
<laughs> Satacaksak küçük yap. <laughs>
<laughs> Üç kağıtçıya bak.
O ne ya? <laughs> O ne ya? Bir gösterir misin?
Ha, tam bak bana göre bak.
Gerçekten tam senin ağzına göreydi. Bir şey söyleyeceğim. Hamza'ya anı bırakıyoruz da Hamza nerede ya? Hamza uyuduktan sonra. Uğur birazcık küçük yapar mısın? Allah aşkına bu ne?
Ne kadar al ya. Bir küçük küçük bitmez ki bu. Ha, böyle mi?
Ha öyle yap.
Tamam.
Kocaman.
İyi mi?
İşte fena değil.
Kapatsana ya şunu.
Ne oldu?
Kapat. Alt tabanı olmadı güzel ben. Şey yapacağım.
Gerçekten mi? Tabanın neyini beğenmedin?
Kıvırcıkları ters koyuyor.
Ben onu en başta koyarken söyleyecektim de söylemedim.
Ağzım yandı ha.
Sana inanamıyorum şu an.
Kapat kapat.
<laughs> Kapatmıyorum. Bana malzeme çıktı. Benim için hava hoş.
Böyle olacak. Anladın mı?
Öyleydi, evet öyle daha iyi.
Böyle.
Hiç üşenmezsin böyle şeylere.
Yok. Biliyorsun ben görseli.
Görseli deme şimdi, onlardan ikişer tane çiğ köfte çıkar yani görsele gelince. Bir de çiğ köfte gibi durmuyor, istiridye gibi duruyor.
Tamam, bunlar şimdi altta kalacak, görünmeyecek.
Yok ya.
Poğaça gibi duruyor. Ya tamam, sık sık koy, tamam biz yiyeceğiz. Hadi ağzım sulandı hadi.
Ama sen bir söyleyeyim, süper olmuş.
Mette kendini anca.
Hı, vallahi güzel olmuş. Zaten biz bunu normal çiğ köfte gibi yaptık şey.
Evet. Sadece daha pratik oldu.
Hazır gibi olmadı yani.
Şu acaba bilmiyorum daha mı çabuk ıslanıyor veya
Normal. Ya ben sana söyleyeyim, ben bunu elimle sıkayım. Bu eldivenle olmuyor biliyor musun bak. Bak görüyor musun?
eldivenin pudrası yok muydu?
Hı?
Pudra.
Ne pudrası?
Eldivenin içinde pudra yok muydu?
Bilmiyorum ki, yok.
Emin misin?
Bunda pudra yok. Vallahi bak olsa beyazlar.
Of, olsun yine de kokutmuştur o elini.
Yok.
İyi o zaman tamam.
Eldiven dışı da aynı koku.
Sana bu konuda güvenebilirim. Her ne kadar pek hijyenik olmasa da.
Temiz.
İlk 10 tanesini ben yerim.
Ye. Hı.
Hadi sen sık, ben geliyorum.
Çiğ köftenin yanına ne gider?
Tabii ki ayran.
Ayran gider. Tamam, sanki düğün salonuna gidiyormuş gibi hissettim kendimi. Damat gibi hissettim.
Hani bir damat sayılırsın. Evet. Çiğ köftelerimiz hazır.
Evet, şu şekil.
Bir şey söyleyeyim sana. Aynı caddedeki gibi olmuş yani tadı. Şu an kendimi normal bir çiğ köfte yiyormuş gibi hissettim.
Aynen, artık biz bunu 2-3 gün yeriz.
2-3 gün mü? Ben oraya bir oturayım. Anında biter.
Evet, hadi bakalım.
O zaman sana çiğ köftelerimle bay bay diliyorum ben. Hadi afiyet olsun bize.
Sağ ol, şöyle oh. Canı çeken gelsin. Bayram abi. Bayram enişte pardon.
İzlerse kesin der ki Uğur'u bize de yap.
<laughs> Uğur sen enişteme güveç yapacaktın.
Güveç
<laughs> Keşke o güveci videoya çekseydim.
Güveç yandı.
<laughs> Size bunu bir gün anlatsak. Hadi bay bay. Görüşürüz.